Beraber göreceğiz. Yemeğimizi yiyoruz.
Senin vardı ya.
Evet, güne geldik Karadeniz turunda. Bakalım bugün bizi neler bekliyor, hep beraber göreceğiz. Evet, kahvaltımızı yaptık. Şimdi de Ağaçbaşı yaylası değil, Tabiat Parkı'na doğru yola gidiyoruz. Hem orada güzel bir yer hem de konaklama işini ilk başta halledip sonradan gezmeye karar verdik. Çünkü çok yağmur var. O yüzden ilk başta başımızı sokacak yeri bulmamız lazım. Bakalım Giresun yollarındayız. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, Ağaçbaşı Tabiat Parkı'na geldik ama girişinde kimse bizi karşılamadı. Yoğun bir sis var. İlerliyoruz, inekten başka bir şey çıkmıyor karşımıza. Garip bir yer yani.
Ortam güzel.
Ortam biraz sıkıntılı.
Ortam güzel ama kanka. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yani bu elini indirsen
Evet, Tabiat Parkı olayı kötü sonuçlandı. Hiç kimse ilgilenmiyor. Sis var diyorum, kimse yok diyorum. Orada bir tane adam şey diyor işte, bence de sis var falan diyor, bilmem ne. Böyle <laughs> sapır saçma bir yerde. İlgilenmedi. Bir de parayı gördünüz mü diyor. Önde güvenlik yok, bir şey yok, sis var, ilgilenen yok. Biz de çıktık, şimdi plaj daha varmış, orada konaklama şeyi varmış. Dediğim gibi bugün konaklama işini halletmek istiyoruz ilk başta, ondan sonra gezmeye başlamak istiyoruz. Çünkü konaklama akşama çok sorun oluyor. Şimdi de plaja doğru gidiyoruz, bakalım orada bizimle ilgilenecekler mi, çok merak ediyorum yani. Evet. Ağaçbaşı Tabiat Parkı'nda madem bir şey yapamadık, bari dedik yolda böyle manzara bulduk, fotoğraf çekinmelik. Şimdi onu göstereceğim size. Bari burada fotoğraf çekinelim dedik. Mükemmel bir sisli bir manzara var. Şu an sis arttı. Şu uçurumu da göstereyim. Şuradan aşağı full uçurum arkadaşlar. Evet, Giresun'da kamping alanı aramalarımız sürüyordu ama artık sona erdi çünkü yani gerçekten yok. Olsa bile neredeyse apart otellerle aynı fiyatta. Şimdi fiyatlara yine bakıyorduk. Yine böyle çok böyle yüksek fiyatlar vardı ama şimdi bir tane bulduk. Merkeze doğru hızlıca gidiyoruz. Bakalım ev nasıl olacak göreceğiz.
Son.
Evet, yine bir apart bulduk çünkü kamp yerleri neredeyse apartlarla aynı fiyatta. Yine güzel bir kamp yeri bulamadık yani devletin bir yeri vardı, bizimle ilgilenmediler falan filan derken şimdi Giresun merkezi bir aparttayız. Apartı şöyle uzaktan çekimini yapayım. Diğer oradakine göre bir 50 lira daha düşük bir fiyatı var. Evet, burası duşu banyosu. Yani klasik, yapacak bir şey yok. Bu fiyatı bu kadar. Ama merkezde bir yer. Balkonu var. Böyle mutfağı sorabilirsiniz. Mutfak arkadaşlar ortak alanda. Hatta şu an şöyle televizyon da var. <laughs> Mutfağı böyle ortak bir şekilde kullanıyoruz. Yemeği yapmaya başladık. Yine tavuk.
Evet, yemeğimizi hazırladık. Şimdi apartımızda yemeğimizi yiyoruz. Yine soslu tavuk yaptık. Evet, herkes kendi köşesine çekildi. Çok iyi bir haber aldık akşam akşam. <laughs> Bir tane arkadaşımız alıyor, onun yanına gideceğiz. O bize yer ayarlayacak, onunla beraber kalacağız Trabzon'da. Bu da tabii bizi bayağı bir rahatlattı açıkçası. Şimdi herkes kendi köşesinde.
Karnım aç amına koyayım.
Birazdan da Beyaz TV'den film izleyeceğiz. Evet, şu kırmızı ekranlı olan televizyon. <laughs>
17 inç, 17 inç. 17 inç kardeşim, 150 milyon.
150 milyon euro. <laughs> Evet. Günün sonuna geliyoruz. Ben yatıyorum artık. Görüşürüz. Evet. Günün sabahına uyandık. Şimdi ilk başta bir yemeği yapacağız. Onu kararlaştırmaya çalışıyoruz. Bakalım ondan sonra bugün hedefte Kümbet Yaylası ile Mavi Göl var. Akşamına da Trabzon'a bir geçiş planımız var. Ama bakalım, bize belli olmuyor. Bazen çok farklı şeyler de olabiliyor. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet. Kahvaltımızı hazırlamaya başladık. Bugün yine yumurta var ama bu sefer baharat falan da koyduk. Bakalım biraz daha tat çeşitliliğini arttırmak için pul biber biraz döktük. Evet. Bugün yola çıktık. Yemeğimizi yedik. Şimdi sabahtan başladık yine gezmeye. Haydi bakalım. Evet, Kümbet Yaylası'na geldik. Şimdi daha böyle güzel görüntüler de göstereceğim biraz sonra. Tabii biraz daha halkımız temiz bıraksaymış daha güzel olmuş ama yapacak bir şey yok. Biz böyleyiz. Her yeri pisletiyoruz. Gittiğimiz her doğa yerini kirletmeyi becerebiliyoruz. Harika bir şey. Evet, Kümbet Yaylası'nda fotoğraf çekme işlemleri devam ediyor. Tarık'ı uzun bir uğraşlar sonucunda çekmeye çalışıyoruz. Bakalım bugün kaç tane fotoğraf beğenecek?
Adamları tek karede çekiyorum, olay bitiyor. Bana gelince yok abi.
Tamam, evet, isyanını belli etti ama yapacak bir şey yok, devam.
Sakin ol.
Evet, çekim başlıyor. Çekimden birkaç görüntü de paylaşacağız.
Lan ne amına 5 tekli bu.
<laughs>
Ya otur lan.
Evet, Kümbet Yaylası'nda uzun fotoğraf çekme şeyinden sonra, serüveninden sonra Mavi Göl'e doğru yol aldık. Mavi Göl'de şeyde, aynı ilçede galiba, yine aynı yerde bir yer ama biraz uzun tabii. Yollar şimdi dümdüz olmadığı için arkadaşlar hep böyle dağ yolu. Şimdi biraz sonra da Mavi Göl'e varacağız. Bakalım orada neler bizi bekliyor. Göreceğiz. Yani fotoğraflarda bayağı iyi gözüküyor. Yani o rengi olsun, etrafı olsun. Bakalım gerçekten öyle mi göreceğiz. Evet, Mavi Göl tarafına vardık. Tabii burayı böyle güzelce çevirmişler, böyle yol yapmışlar. Sadece Mavi Göl yok, şelale falan da var. Hepsi bir arada, biz de hepsini bir arada gezeceğiz şimdi. Şöyle düzenlemeyi göstereyim, bayağı güzel. Yolun kenarına böyle insanların yürüyebileceği bir yer yapmışlar. Siz böyle adım adım gidiyorsunuz, hepsine gire gire çıka çıka devam ediyorsunuz aşağı doğru. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Mavi Göl'ü daha da yakından gösterebilmek için şöyle yol yapmışlar. Şu an hala iniyoruz. Evet, Mavi Göl'ü bitirdik. Bayağı bir fotoğraf çekindik ama dediğim gibi çok kalabalık bir yer. Yani maskenizi falan getirmeyi kesinlikle unutmayın. Hele hele bu pandemi dönemlerinde. Ama acayip yoğun. Yani istediğiniz açıyı yakalamak için bayağı bir insanın gitmesini bekliyorsunuz. Bir devir daim oluyor.
O indiğim merdivenlerin bir de çıkışı var yani birader.
Aynen. Çok merdiven var.
Evet, Giresun'dan ayrıldık. Sonra karnımız acıktı. Trabzon'la Giresun arasında Keşap Beldesi diye bir yer var. Orada bir yemeğimizi yedik. Şimdi de Trabzon'a doğru devam edeceğiz. Bakalım. Evet, Trabzon'a vardık. Akşam anca varabildik. Tarık'ın akrabası sayesinde gene konaklamayacak yer bulduk. Şimdi burada güzelce bir uykumuzu çekeceğiz. Rahat rahat uyuyacağız. Ondan sonra yarın da Trabzon'u gezmeye başlayacağız. Evet, artık yatıyoruz. Yarın görüşürüz.